dokuz Kasım iki bin yirmi bir'de başlayan Fatma Belkıs ve Onur Gökmen'in Belkıs Hanım ve Onur Efendi adlı sergisi yirmi üç Ocak Pazar gününe kadar devam edecek. Sanatçıların isimlerini barındıran sergi, Karaköy semtindeki Salt Galata Modern Sanat Müzesi'nde sergileniyor. Ardışık adlı sergi serisinin dördüncüsü olan Belkıs Hanım ile Onur Efendi sergisi, modernleşme hamlesiyle ortaya çıkan aydın kimliği ve onun beraberinde meydana gelen çalkantılı ruh hallerini konu ediniyor. Sanatçı sohbetleriyle geliştirilen Ardışık sergi serisi, Salt Galata'da art arda yer alan sergilerle birlikte tarih yazımı, dil, kamusallık, simgesel sermaye ve modernleşme bakımından sembolik iktidar meselelerine odaklanıyor. Salt Galata'nın eksi birinci katında yer alan sergide bir dizi heykel ve ikilinin ilk uzun metrajlı kurgu filmi olan Alakadar'dan bir kesit sanatseverlere sunuluyor. Sergide sanatçılar, otoriteyle kurulan sancılı ilişki ve sanatsal üretimde başarısızlık kaygısını ele alıyor. Saha Derneği ve Salt Galata desteğiyle üretilen Alakadar filminde, önceki kuşaklardan sanatçıların gölgesinde iş üretmeye çalışan üç arkadaşın hikayesi bir kara komedi olarak izleyicilere aktarıldı.